Arkadaşlar merhabalar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ben Doktor Ercan Baran, Orta Doğu Haber Merkezi'nde bizimlesiniz. 31 Arap ve İslam ülkesinin Dışişleri Bakanları ile Arap Birliği, İslam İşbirliği Teşkilatı İETT ve Körfez İşbirliği Konseyi KİK Genel Sekreterleri İsrail Başbakanı Binyamin Netanyahu'nun Büyük İsrail ile ilgili açıklamalarını kınayan ortak bir bildiri yayınladı. Ortak bildiride Netanyahu'nun açıklamalarının Arap ulusal güvenliği, devletlerinin egemenliği, bölgesel ve uluslararası güvenlik ve barış için doğrudan bir tehdit oluşturduğu, uluslararası hukuk kurallarını ve uluslararası ilişkilerin temellerini ciddi şekilde ihlal ettiği belirtildi. Bildiride Arap ve İslam devletlerinin uluslararası hukuka saygı göstererek barışı güçlendirecek tüm önlemleri alacağı vurgulandı. Aşırı sağcı İsrailli Bakan Bezalel Smotrich'in E1 bölgesindeki yerleşim planını onaylamasının en sert ifadelerle kınandığı bildiride Smotrich'in Filistin devletinin kurulmasını reddeden aşırı ırkçı açıklamaları da kınandı. Bildiride şu ifadeler yer aldı. İsrail'in işgal altındaki Filistin toprakları üzerinde egemenliği yoktur. Yerleşim planını ve İsrail'in tüm yasa dışı uygulamalarını kesin olarak reddediyoruz. Filistin topraklarını ilhak etmeyi amaçlayan İsrail'in politikalarının tehlikelerine karşı uyarıyoruz. Bildiri, İsrail'in ideolojik ve ırkçı hayallere dayanmasının çatışmayı alevlendirdiğini, bölgesel ve uluslararası güvenliği tehdit ettiğini vurguladı. Bildirinin devamında İsrail'in saldırılarını, soykırımı ve etnik temizliği kınıyor ve Gazze şeridinde ateşkesin sağlanmasını talep ediyoruz denildi. Uluslararası topluma İsrail'e saldırıları durdurması ve Gazze şeridinden çekilmesi için baskı kurmasını ve yeniden inşa sürecinin başlaması için hazırlık yapmasını talep ediyoruz ifadeleri yer aldı. Bildiride Filistin devletinin Arap ve uluslararası destekle Batı Şeria'da olduğu gibi Gazze şeridinde de yönetim sorumluluklarını üstlenmesi gerektiği vurgulandı. Evet, bildiriye imza atan ülkeler şunlar: Suudi Arabistan, Cezayir, Bahreyn, Bangladeş, Çad, Komorlar Birliği, Cibuti, Mısır, Gambiya, Endonezya, Irak, Ürdün, Kuveyt, Lübnan, Libya, Maldivler, Moritanya, Fas, Nijerya, Umman, Pakistan, Filistin, Katar, Senegal, Sierra Leone, Somali, Sudan, Suriye, Birleşik Arap Emirlikleri, Türkiye ve Yemen arkadaşlar. Evet, dinlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar.